Arkadaşlar yağmurunu yağdırmayı unutmayın. Bu arada hatırlatayım size, kanalımız 4 abone olmuş. 5 abone yaparsanız bunu. Benim arkadaşım bir yıldan beri yapıyor. Ve 6 abonesi var, onun ismi Umut. Selam Umut'a buradan selamlarımı gönderiyorum. Kankicim benim ya. Eren'imi de unutmuyorum bu arada, şey ölmüş. Ben köydeydim böyle. Bir arada sonra böyle yağmacılar falan vardı. Yağmacıların yanına gideceğim. Kasılmıştım ben arkadaşlar. Şimdi yağmacıların yanına gidip kasıldığım eşyaları alacağım. Ya, azıcını Game'dan aldım. Demir şeyleri falan hepsini kendim yaptım, geri kalanlarını. Madene inmedim ama Spider-Man olacağız bugün arkadaşlar. <clears throat> Ama o yağmacıların yerini bulmamız lazım. Ben köyde doğduydum zaten arkadaşlar. Hiç böyle köyde doğmuyordum böyle bu aralar. Şimdi iyi oldu böyle doğduğumuz. Şuralarda vardı da. Tüh be. Arkadaşlar orayı bulmamız lazım. Orayı bulmamız lazım. Orayı bulamazsak işimiz biter. Hemen saatimizi de ayarlayalım. Arkadaşlar böyle gittiydim. Şöyle gittiydim. Böyle yaptıydım. Aynen buradan geçtim. Şöyle. Böyle gittiydim. Tam böyle geçiyordum. Yağmacının çıkması lazım ya. O yağmacıyı bulacağız. Bir aradığı için oldu ya. Babam aradığı için oldu. Ya. Tüh, hatta şuraları şey. Heh, buldum arkadaşlar. Burası. Onlara günlerini göstermeliyiz. Hemen malzemelerimi alıp kaçacağım.
Hemen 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 hemen. Hemen al. Al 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 al. Ölmememiz lazım. Yine öldük. Amına kodumun. Şöyle. Hemen gidelim. Yine tekrar pes etmek yok. Onların anasını alacağım. Şuradan gideceğim. Hiç gözükmeden buradan böyle gitmeye çalışacağım. Hemen arkalarından dolaş dolaş dolaş. Kafesi aç kafesi. Kafesi açmamız lazım. Arkadaşlar kafesi açmazsak olmaz. Golemi çıkaralım.
Emir.
Ne?
Kitap oku oğlum, aç da gidiyoruz hadi.
Bekle.
5 sayfa aç da oku.
Anne bekle. Gel hadi gel. Daha buraları da kıracağız arkadaşlar. Yes, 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 yes. Çıkardım gel.
Babandır oğlum, aç kapıyı.
Tamam. Kim o? Anne gidecekmişiz mi?
Gideceğiz oğlum.
Bay bay, kapatıyorum arkadaşlar.